Bugün size save'lerimi göstereceğim. Allah zaten çok save'im var dedim. Uzun zamandır video da atmıyorum. Bunu atayım dedim. Bu arada Pumpkin versus ay Melon versus. Pumpkin gelecek. Şimdi başlayalım şundan. Siz bunu boş verin. Ben Sprint Ring var ya hani FNAF'tan. Ona benziyor diye ben bunu kaydetmiştim zaten. Çok bir şey yok. Bu kalkan yakın zamanda demeyeyim de bir zaman işte robotlar gelecek, bu onun kalkanı. Bu lightsaber. Zaten biliyorsunuz ışın kılıcı, şöyle göstereyim. Hop. Bilmiyorsunuz da bakın böyle. Neyse bunu geçelim. Şöyle. Bu helikopter. Böyle. Bunu da biliyorsunuz zaten ikinci bölümden. İzlediyseniz tabii ki. Bunları böyle ayırmak gerekiyor. Bunu direkt şey yapamıyoruz. Böyle uçuyor. Bomba falan atıyor işte. Bu böyle. Bir melon bar var. Bunu ilerleyen zamanlarda kullanmayı düşünüyorum. Bakın iyi değil mi? Neyse. Titan Pumpkin'in sırtında olan silah. Böyle at gitsin. İşte bu da robot. Ama daha kalkanı yapmadım. O yüzden çok hazır değil. İkinci bölümü izlediyseniz bu da bilim adamı. Melon. Bu Titan Corn'un paraziti. Titanlar için parazit yani bu. Bu Titan Strider. Ayakta duramıyor, o yüzden bunu bir ara tekrar geliştirmeyi düşünüyorum. Neyse. Aşağı inelim. Ben bu Sans arkadaşlar. Ben bunu eski hesabımda yapmıştım. yetmiş mel parasına satıyordum. Sonra tabii o hesabı kaybedince bari yetmiş paraya alayım dedim. Bu jetpack kendim yaptım. Tabii biraz sıkıntı yani. Hasar veriyor. Bu pompa. Çat. Bu şey silahı ya, parazit silah. Belki öbür bölümde gösteririm. Şimdi Astro'lara geldik. Tabii bu seri, seride olmayacak bir karakter. Böyle. Bu da lazer atabiliyor zaten. Gördüğünüz gibi durun. Böyle. Bunlar seride yok yani. Aha bak bunlar seride var. Bunları size göstersem mi çok olarak bilmiyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda gelecekler. O yüzden çok göstereceğim. Gösterisim yok yani. Hadi ya, sizin için en son göstereceğim. Lajlara geldik. Arkadaşlar bunu sormayın. Bu da seriye gelecek ama şu anlık yok.
Çünkü ben bu seriyi Bersan Kayıcı'dan aldım zaten. İzin verdi kendisi. Bu Allah kasıyor ya. Ağır çekimi alayım. Bu Large T V Man. Ay T V Man diyorum ya. Large Apple. Böyle ışınlanma özelliği var. Large Cactus. Bunlar da gelecekte gelecek. Böyle minigun'ı var. Lan. Bu elektrik silahı Allah. Bu minigun. Allah kendine vurdu. Large Corn. Bu da gelecek zaten. Öbür bölümde getirmeyi düşünüyorum. Ses şeyini aldı. Ses üfleyebiliyor orada. Bakın bu özelliği böyle. Tekrar çağırayım. Böyle ses dalgası da yapabiliyor. Çünkü cornlar speakermanlerin yerine geçiyor. Large Melon Upgrade'i bu da öbür bölümlerde çıkar. Bu da normal Large Melon zaten biliyorsunuz. Bu işkence ya, bu hiç seriyle alakası olan bir şey değil. Böyle işkence yapabiliyorsunuz. Yani bunu video uzamasın diye göstereceğim. Ay göstermeyeceğim. Onun experiment var. Seriyi bilenler zaten ne olduğunu biliyordur. Bunları da göstermeyeceğim. Bakın bu mod değil arkadaşlar. Bu mod değil. Bunu belki ilerleyen zamanlarda nasıl yapacağınızı gösteririm. Yani bu oyun içinde bir karakter. Iceman. Böyle buz üfleyebiliyor. Üfleyebiliyor diyeyim, demeyeyim de atıyor. O da ilerleyen zamanlarda gelecek. Buzlar ilerleyen zamanlarda gelecek. Bunu zaten son bölümden biliyorsunuz. Appleman'ler. Böyle. Bunlar kaktüsler. Bak şunu ben yapamamışım. Şöyle yapacağım. Heh. Bakın böyle. Şimdi bıçak var. Kaktüsler de sonradan gelecek. Bu normal kol. Ses dalgası yapabiliyor. Bu normal melon. Aşağı inelim. He, dur bu da varmış. Pumpkin. Şimdi spy'lere gelelim. Spy demek arkadaşlar e, casus demek. Size söyleyeyim. Bu Spy Melon. İkinci bölümden. İkisi de yani hem birinci hem ikinci bölümden. Şunu alalım şuraya. Bu Spy Melon Upgrade ama remake. Gerçek değil. Ben yaptım yani. Bu Spy Melon Upgrade gerçek olan bu. Bersan Kayıcı'nın yaptığı. Bu upgrade'siz Spy Melon. Bu upgrade'li Spy Melon. Bu Spy Pumpkin bu arada. Melon değil. Bu upgrade'li Spy Melon. Neyse kafam karıştı ya. Titanlara geçelim. Biliyorsunuz zaten titanları. Ama hepsini şöyle bir koyacağım. Zaten özelliklerini göstermeye gerek yok biliyorsunuz. Bu var. Infected.
Burada pumpkinimiz var. Melonumuz var. Sonra tuvaletlerimiz var. Ama bunların özelliğini göstermeyeceğim ama melonun özelliğini göstereceğim. Çünkü ben baktım pumpkinle melon savaşırken ben melonun özelliklerini kullanmamışım. Vallahi haksızlık olmuş. Ben bir şu göstereyim size. Ben bu silah özelliğini kullanmışım bir tek. Bakın bu böyle kolundan ateş edebiliyor. Bir de zaten uçabiliyor. Tamam, bunları da geçelim. Tuvaletler. Bu son videodaki tuvalet. Oba. Bu parazit tuvalet. Az önceki titan paraziti küçülttüm ama bu çok baklı. Bakın böyle yapınca falan böyle oluyor. Baklı. Bu kamikaze tuvalet. Ona gravity vermeyi unutmuşum. Böyle şu diye gidiyor. Bu asker tuvalet. Buna bazuka atabiliyor. Lazer de atabiliyor. Mutant tuvalet. Bu niye corn diye sorabilirsiniz. Şimdi size spoiler vereyim mi vermeyeyim mi diyorum da bence vermeyeyim. Sonra söyle, söylemeyeceğim de sonra öğreneceksiniz. He, bunlar da aletler. Bak bu mod. Bu da mod. Sonra bu da mod. Bu üçü mod. Bir de size bir şey göstereceğim. Şu silah var ya. Bu silah çok ağır. Bakın yemin ederim sadece üstüne bıraktım. Bak. Bu silah fazla ağır sanki. Şimdi onlar da geçtik. Bu ikisini göstermeye gerek yok. Kullanacağım zaten onları ilerleyen videolarda. Astro Claw. Bu Titan Corn'un arkasındaki değil. Bu başka bir Astro Claw. Böyle ben Astro Claw çok kötüydü. Demirden yapmıştım. O yüzden kötü dedim. Tekrardan yaptım böyle. Güzel değil mi? Bir de bunun V ikisi var. Versiyonu, versiyon ikisi var. Bunun özellikleri de var. Öbürüne özellik eklerim diye düşündüm. Bu özellikli. Bu mu atıyor diyor. Heh, bak bu füze atıyor. Bu özellik demirleri çekiyor. Bakın dur böyle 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 demiri koyayım. Hem itiyor hem çekiyor. Öyle bir özelliği var. Bir de ekstra olarak şunu göstereyim. Bu Allah.
Bu çok iyi bir özelliğe sahip. Bu bayağı güçlü bir özelliğe sahip. Şöyle gösterelim. Mesela dedim. Ay diyelim mesela. Allah, yanlış olana gittik. Heh. Roketi aldık. Sonra buna doğrulttuk. Sonra buna sonra mıknatısı açtık diyelim. Tamam mı? Sonra bunu bastık mı? Görüyorsunuz mu? Ben mıknatıs gücünü çok fazla yaptım. Da bunu toggle yapalım. Mıknatıs gücünü bilerek çok fazla yaptım. Çünkü bak gördünüz zaten füzeleri geri püskürttü. Şimdi aa, gastrolara geldik. Bunu çok emin değilim yani çok spoiler olacak ama yine de göstereyim. Bersan Kayıcı izlediyseniz zaten olayı anladınız. Bersan Kayıcı'yı izliyorsanız. Mesela bakın o öyle. Şöyle göstereyim. Atabiliyor. Patlayıcı silah var. Dur. Bir türlü silah alamadım. Üf, bir türlü silah alamadım. Heh. Bu biraz büyük. Ben bunu yanlışlıkla büyüttüm. Mesela bunu patlayıcı etki yaratıyor da çok yakınına durunca kendisi de patlıyor. Bu normal gastro. Bu large gastro. Ben bunu yanlışlıkla çok pro bir şey yaptım yani. Çok iyi bir şey yaptım. Jetpack var. Parazit silah var. Bu arkasındaki bu yıldız gibi şey kaskı da çok yapamadım. Bu da dev. Bunu çıkaralım. Bu çok kötü görünüyor. Böyle silah var. Bence large daha güzel gözüküyor bundan. Bakın. Böyle Strider var. Kısaca örümcek var. Örümcek gastro. Şöyle arkasındaki Titan Core'un şeyi. Yeni yaptığımı koymadım. Çünkü ben bunu ilk yapmıştım. En son şey yaptım. Astro Cola V iki yaptım. Bu da böyle korundan atabiliyor. Ne? Astra K kırk dokuz. Bu küçük diyebilirsiniz. Çok da küçük değil yani. Şöyle. Buna hiç uğraşamadım. O yüzden elleri hareket etmiyor. En son göstereyim Gastro Juggernaut'ı. Şimdi Bersan Kayıcı ile benim Astro Juggernaut'ım aynı değil. Benimki çok çok daha güçlü. Şimdi bunu göstereceğiz de freeze'leyelim şunu bir. Tamam. Freeze'ledim. Şu altındaki en altındaki şey. Şunu, şunu da freeze'leyelim.
En altındaki şey şey bunun. Titan Speakerman'in Blaster'ı. Yok etti yani. Bunun arkasındaki şey çekiyor. Bunu da bir gösterelim hızlıca. Bakın. Bir vuruyor ama çekiyor. Şu yeşil şey ne diyeceksiniz? Oha, oyunun çok kasıyor da. Şöyle göstereyim. Bu çok hızlı attığı için şöyle göstereyim. Bu böyle bir şey atıyor. Bu da zehir çıkarıyor böyle. Bakın böyle hızlıca atabiliyor. Eğer direkt Melon'un ya da rastgele bir karakterin üstüne gelirse çok hızlı bir şekilde öldürebiliyor. O gaz bombası ne diyeceksiniz? O gaz bombası buradaki gaz bombası. Sadece o silah hali. Bakın bu öldürüyor böyle, gazda çok durursa ölüyor. Durum gösteriyorum. Şöyle bırakalım. Bakın öldü. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı diyecektim ki bir karakter unutmuşuz. Gastro Juggernaut. Bu biraz fazla büyük yaptım ben bunu gerçekten arkadaşlar. Böyle. Çok büyük bir şey. Yani daha Astro kolunu ekleyeceğim. Yeni yaptığım Astro kolunu ekleyeceğim buna. Ama şu anlık daha yapmadım. Hani Astro kırk dokuzun şeyi hareket etmiyordu ya. Elleri. Bunun hareket ediyor mesela. Arkasında uçmak için roketi var. Bir de parmağında küçük bir silah ekledim. Bakın. Dur. Ah. Bu güçsüz bir silah diyorsanız yanılıyorsunuz. Melona falan kullanınca iskelete dönüşüyor. Dur. Sen bir yerine dur. Göstereyim. Heh. Şimdi mesela şuraya bir tane melon çağırdım. Bunu elinle de öldürebiliriz. Çok güçlü. Ama kolejini kapalı. Bakın. Şu parmağını aldım. Pembe şeyi getirdim. Normalde iskelete dönüş. Heh, tam dönüştü ve. Bak. Tek atıyor yani. Bir de bu hani titanlardan daha küçük falan diyorsanız bayağı yanılıyorsunuz. Mesela ben yanlışlıkla Titan Appleman'ı öbür titanlardan daha uzun yaptım. Bakın mesela böyle falan derseniz yani gösteremiyorum şu an ama öbür titanlardan daha uzun, ben bakmıştım. En uzun titan Titan Appleman.
Onun yanında çocuğu gibi kalıyor. Bakın aynı mesafeye getirdim. Onun yanında çocuğu gibi kalıyor. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Titan ay Melon versus Pumpkin ne zaman geliyor diye. Tam tarih veremem ama yakın zamanda gelecek yani arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.